Müsaadenizi istiyorum çünkü telefon hattımızda NoorCM Risk Analisti Ali Berk Erel var. Merhabalar. Karşımızdaymış.
Merhabalar, iyi günler.
Video bağlantısıymış, ben hata yaptım. Petrolle başlayalım mı? Ne dersiniz? Petrol fiyatları tarafında özellikle hangi dinamikler fiyatlanmakta, nedir son tablo?
Tabii şimdi petrol için baktığımızda yarınki OPEC toplantısı çok önem arz ediyor. OPEC ülkelerine baktığımızda oradaki 3 ülkede sıkıntı görüyoruz. Libya, İran ve Irak'ta petrolde belirsizlikler söz konusu. Yani Libya'daki petrol sahalarında yapılan grevler var. Dolayısıyla üretim seviyeleri %10'lara düştü. Aynı zamanda Irak'ta, Kuzey Irak'ta belli petroldeki belirsizlikler de sorun teşkil ediyor. Dolayısıyla bir küresel açık var petrolde şu an ve bu küresel açığı da yarınki toplantıda hani Suudi Arabistan kapayabilir mi sorusu gündemde. Yani bir 11 milyon varilden bahsediliyor. Ciddi bir açık ve Suudi Arabistan'ın bunu kapayıp kapayamayacağı yarınki gündemin en önemli konusu.
Peki bir de pariteye bakalım öyleyse.
Evet.
1.36'nın altında fiyatlanan bir euro dolar görüyoruz. Özellikle geçtiğimiz hafta Draghi'nin aldığı karardan, acil durum butonuna basmasından sonra diyelim bir geri çekilme başlamıştı. Bunun devamı olduğunu söyleyebilir miyiz, yoksa orada dikkat çeken dinamikler sizce neler ve bundan sonra yön ne olur?
Evet. Şimdi aslında faiz indirme kararı ve bir parasal genişleme olacağı bu biraz belli gibi bir şeydi. Piyasa biraz bunu fiyatlamıştı. Ama tabii önümüzdeki günlerde ve önümüzdeki haftalarda bunu daha net göreceğiz. Hani Draghi'nin yapacağı ek konuşmalar, ek bilgiler Euro doların fiyatlamasına daha etkili olacaktır. Yani bu haftaya bakarsak şimdi Euro bölgesinde hani Avrupa Merkez Bankası aylık raporu ve Euro bölgesi sanayi verileri var. Ama tabii gözler Draghi'nin üzerinde. Şu an 1.36 üstüne yeterli potansiyel göremediğini görüyoruz. Dolayısıyla yine bugün 1.36'nın altına 35-40 seviyelerine geldi. Ve yeterli gücü bulamayıp bu seviyelerde seyredeceğini düşünüyoruz.
Peki son olarak bir de altın tarafını sorayım size. Altındaki yatay seyri nasıl yorumluyorsunuz? Orada yön bundan sonra neresi olur?
Şimdi tabii altında düne de bakarsak yani Avrupa'daki bazı ülkelerinde tatil olması ve bundan dolayı düşük hacim söz konusuydu. Yine yatay seyrine devam ediyor şu an. Ve dünyaya genel bir bakarsak da hani artık Ukrayna geriliminin yatışması, Çin'deki altına uygulanan yeni vergiler ve altında yeterli fiziki talebin olmaması yani altının o cazipliğini elden aldı diyebiliriz. Dolayısıyla bu 1250 seviyeleri, 1240-1250 bant aralığı da diyebiliriz. Bu seviyelerde seyretmesini bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim Ali Berk bu değerlendirmeler için. Ali Berk Erel'i dinledik NoorCM'den.